I wanna turn those blue lights into strobe lights, not blue flashing lights, maybe fairy lights.
Her anın aklımda her kıvrımı, sanmasınlar asla seni benden.
Buraya yurdu geldin değil mi Melisa?
Yes.
Oh ya Rabbi şükür.
Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi hazırlandık. Otele yerleştik. Birazcık zor oldu ama yerleştik. Şimdi Hababam Sınıfı Müzesi'ne gidiyoruz. Böyle. Irmak. Arkadaşlar şu an hiçbir yere gidemiyoruz. Yani kaldık burada. Aşırı trafik var, şakasız. Bir saattir. Yani İstanbul İstanbulluğunu gösteriyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama çok kötü. Yani tam müze falan da kapanacak. O yüzden boşuna şu an bu yoldayız. Boşuna trafiği çekeceğiz.
I just wanna be part of your symphony.
Oh ya Rabbi şükür.
Nasılsın anne? İyiyim, geziyoruz. Arkadaşlar şimdi şok arıyoruz. Yol tarafından baktık. Kapalı çıktı. Sonra birine sordu. Dedi ki buradan gidin. İlk sağ, ilk sağ bitmiyor. İlk sağ dönün dedi. Döndük. Hiçbir şey yok. Ondan sonra birine daha sorduk. Sonra o da dedi ki bir daha dedi ilk sağdan gidin. Ondan sonra bir daha sorduk, dedi ki burada şok yok dedi, BİM var. Biz de BİM'e gidiyoruz. İnşallah A101 çıkmaz bu sefer.
Şimdi o zaman şöyle, bu yolu devam edersen 101 var, BİM var, Sultan Market var. Bu yol üzerinde deset minüt, 10 minüt yürü.
En yakın oralar.
En yakın 3 tane market var yan yana, üçü de beraber.
Tamam, sağ olun. Ok işareti doğru mu acaba? Arkadaşlar son dakika ikisini de bulduk. <laughs> Evet. Şimdi biraz önce Yenikapı sahillerdeydik. Öyle oturduk. Çekirdektir, cipstir falandır filandır. Güzel vakit geçirdik. Ama arkadaşlar şaka yapıyorduk, tamam mı? Böyle konuşuyorum çünkü ışık öyle çok kötü. Şaka yapıyorduk telefon düşerse bilmem ne falan diye.
Sonra ikimin telefon kayboldu ve düştü sandık. Bayağı korktuk. Ondan sonra bulamadık bayağı bir 2 dakika falan. Sonra bulduk çok şükür. Düşmemiş. Öyle. Sonra onu ararken Irmak'ın kalemi düştü. Sonra onu alacakken ben alamadım. Falan filan. Öyle yine olaylı olaylı şeyler yaşadık. Zaten bir aksiyonumuz olmasın yani. Değil mi Irmak? Günaydın. Evet arkadaşlar. Tipim kayık olduğu için kendimi göstermeyeceğim. Yerleştim. Şimdi nevresimi değiştireceğim. Ondan sonra buraya bakmaya alışmam lazım. Sonra konuşacağım sizle. Bye bye. Evet. İzlediğiniz üzere bitti. Her şey yaklaşık 4 saatte falan bitirdim her şeyi. Bir de ben birazcık üşengeç ve yavaş olduğum için ekstra yavaş gidiyor her şey. Ama çok güzel düzenledim. Geçen yıl geldiğimde bir hafta hala düzenliyordum. Yani düz yerleştirdiğim halde yerleştirdiklerimi tekrar yerleştiriyordum falan. Bu sefer çok güzel düzenlediğimi düşünüyorum. Her şeyim hazır şu an. O kadar mutluyum ki nevresimler falan zaten gördünüz. Şimdi videoyu kapatacağım. İlk videomuz buraya kadar. Şimdi noodle'ımı yapıp dizimi açıp keyifçe yapmak istiyorum. O yüzden size şimdilik yine kendime bırakıyorum. Şimdilik görüşürüz diyorum. Ne demem gerekiyor mesela şu an yani. <laughs> İyi günler, iyi akşamlar, günaydın, iyi geceler. Ne zaman izliyorsanız. Neyse, bay bay.